Cengiz Han'ın kızları onu Doğu'nun en büyük canavarı haline nasıl getirdi? Cengiz Han, çoğu hükümdar gibi kızlarını müttefik ulusların kralları ile evlendirerek akrabalık diplomasisini ustaca kullanıyordu. Ancak bunu yapmadan önce bazı şartlar koyuyordu. Kızını evlendirmek için kralın diğer eşlerini boşatmasını şart koşuyor, ardından yeni damadını yani oğlunu Moğol savaşlarında asker olarak görev verirdi. Kızları ise kocalarının krallıklarının işlerini yürütürdü. Cengiz Han, damatlarının kayınpederlerinin savaşlarda bir yandan ölmesini sağladı. Bu, kızlarının ölen kocalarının imparatorluğunu miras almalarını sağladı. Hükümdarlar olarak görevleri babaları imparatorluğunu genişletmeye devam ederken, Moğol vatanlarını koruyan bir kalkan oluşturmaktı. Cengiz Han'ın başarısının sırrının dul kızları olduğunu söylemek yanlış olmaz.